Herkes Türk milleti ayağa kalktığında kimlerin diz çökmek zorunda olduğunu tarihe bakarak çok iyi bilmektedir diyoruz. O yüzden bu millet ayağa kalkarsa ay yıldızlı bayrağımız dalgalanır ve gökyüzüne daha gür bir şekilde çıkarsa dünyada Türk'ün adaletinin yeniden hakim olduğu dönem gelirse elbette zalimler kaçacak, delik arayacaktır diyoruz. Çok muhterem misafirler, elbette bu bir yerel seçim. otuz bir Mart'a giderken Milliyetçi Hareket Partisi iki önemli iki önemli gelişme ve gündemle hazırlıklarını sürdürüyordu. Ve şimdi de bu hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bunlardan ilki on dört on yedi Mart'ta gerçekleştirdiğimiz on dördüncü Büyük Kurultayımızdı. Allah'a hamdolsun bu kurultayımız birlik ve beraberlik içerisinde huzurla ve Türkiye'ye örnek olacak biçimde muazzam bir demokratik olgunlukla gerçekleşmiştir. Ben bu kapsamda Kayseri Kurultay'a katılım sağlayan ve iradeleriyle kendilerini her yönden yakışan bir şekilde gösteren Kayseri Teşkilatımızı sizleri ayrıca tebrik etmek istiyorum. Ama bununla beraber otuz bir Mart seçimlerine de hazırlandığımız bir sürecin içerisindeyiz. Burada benden önce konuşma yapan çok saygıdeğer konuşmacılar Kayseri ile alakalı, Kayseri'deki yerel seçim çalışmayla alakalı çok değerli görüşlerini, fikirlerini paylaştılar. Ben her şeyden evvel ve her şeyden önce emin olunuz bütün samimiyetim ve içtenliğimle hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü elbette bu seçimlere Cumhur İttifakı olarak Kayseri'de on altı ilçe adayımız ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve halihazırda Büyükşehir Belediye Başkanımız olan Sayın Memduh Büyükkılıç'la hazırlanıyoruz. Ama biliyoruz ki bizim olmadığımız yerlerde sizler varsınız. Bizim milletimizle, hemşerilerimizle buluşamadığımız yerlerde sizler var oluyorsunuz. Sizler Milliyetçi Hareket Partisi'ni, sizler Cumhur İttifakı'nı anlatıyorsunuz. Bu anlamda emeğiniz, gayretiniz hakikaten takdire şayandır. Hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı ve Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun diyorum. İşte böylesi bir dönemde üstlenmiş olduğumuz sorumlulukla beraber Kayseri'yi nasıl daha ileri bir noktaya taşırız, nasıl daha ileri bir seviyeye götürürüz arayışı Cumhur İttifakı'nın temel esası ve temel hedefidir. Biz bu hedef ve arayış içerisindeyken elbette Türkiye'de olduğu gibi şehrimizde de muhalefette bulunan ve Cumhur İttifakı'nın karşısına aday çıkaran diğer siyasi partilerin de kendilerine has çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Fakat değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerimiz, bütün bunlar olurken ne yazık ki baktığınız vakit muhalefetin bilhassa görevini yerine getiremediğini görüyoruz. Ne açıklamış oldukları projelerde, ne gerçekleştirmiş oldukları çalışmalarda ben Kayseri'ye değer katacak, Kayseri'yi ileri bir seviyeye taşıyacak herhangi bir vizyon göremedim. Baştan sona bir memnuniyetsizler ordusu gerçeği var karşımızda. Ya bir şey kaybetmezsiniz. Yapılana teşekkür etmek de bir erdemdir. Bu zamana kadar Kayseri'nin geldiği nokta hepimizin malumudur. Ve hiç şüphemiz yok ki işte iradenin sahibi de temsilcisi de Şehrül Emin dediğimiz Memduh Bey de buradalar. Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Kayseri çok daha ileri bir seviyeye taşıyacaktır kendisi. Bu vizyon işidir. Bu aşk işidir. Bu sevgi işidir. Bu sevda işidir. Biz o yüzden en başından beri slogan haline getirdiğimiz ama iman ederek söylediğimiz bir gerçeği Kayseri hemşehrilerimize paylaştık. Kayseri bizim sevdamızdır dedik. Başka bir sevdayı da yüreğimize koymadık. Kayseri bizim kaderimizdir dedik. Kadrini bileceğiz gerçeğini de peşine ekledik. E şimdi yerel seçimlere doğru gider, gidilen bu süreçte hiç şüphe yok ki inşallah sizlerin desteğiyle beraber Cumhur İttifakı'nın çok kıymetli belediye başkan adayları bu anlamda muvaffak olacaktır. Ve başarımızı da elbette ki daha ileri bir seviyeye taşıyacağız. Ama bu müzmin muhalefet anlayışına baktığınız vakit aklımıza Mehmet Akif Ersoy'un o çok bilinen, çok meşhur sözü geliyor. Yıkım konusunda o kadar meşhurlar ki zaman zaman da eleştirinin dozunu kaçırıyorlar. Ama yapmaya gelince neyiniz var dediğinizde elde koca bir iş var. İşte o yüzden Mehmet Akif'in dediği gibi hadi gel yıkalım şu Süleymaniye'yi desen iki kazma iki kürek iki de ırgat gerek. Ancak hadi gel yapalım şunu geri desen bir Sinan bir de Süleyman gerek. Şimdi Kayseri konusunda yapanlar burada, sahipleri burada, irade burada, Cumhur İttifakı burada, Belediye başkanlarımız burada, sizler de buradasınız. O yüzden diyoruz ki gelin, dindirmeyin bu alkışları, dindirmeyin iradenizi. otuz bir Mart'ta on yedi sıfırla Kayseri'yi şahlandırın, Kayseri'yi taçlandırın ve yeniden inşallah Cumhur İttifakı burada zaferle sizin iradenizle hizmete devam etsin diyoruz. Çok kıymetli misafirler, sözlerimi biraz fazla uzattığımın farkındayım. Ama bunları da söylemesek ne yazık ki olmuyor. Ben huzurlarınızda tekraren İl Başkanımız Sayın Seyit Demirezen Bey'e çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çıkmadan da latifeleştik tabii. Milletvekilimiz Baki Ersoy Bey ve Memduh Uzunluoğlu Bey ile beraber. Tuz ekmek hakkını gözetenin her zaman nazarımızda yeri kıymeti büyüktür. O yüzden tuz ekmek hakkını Rabbim hepimize gözettirsin diyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağ olun, var olun.